Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili dostlar, Borsa İstanbul bist100 Endeksi haftanın son günü ve ayın son gününde saat şu anda 17 civarı 0.39 negatif durumda. Oynak ve bir düzen var bugün. Maalesef pozitiflik 1.5'a kadar çıkmıştı, 2'ye kadar çıkmıştı bir ara. Sonra tekrar satış baskısıyla birlikte bist100 endeksi negatife döndü. Saat 16.37'de Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirilen bir haberle karşınızdayız. Lütfen habere geçmeden önce hatırlatalım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız, beğenileriniz de bizim için oldukça önemli. Evet, artık sermaye tavanları haberlerinden ziyade bedel sermaye arttırım haberleri sıkça Borsa İstanbul Kap'a bildiriliyor. Ve Pınar Süt Mamulleri de arkadaşlar bedel sermaye arttırımına ilişkin yönetim kurulu kararı almış Pınar Süt. Evet, gördüğünüz gibi bu haber ne bir güncelleme ne düzeltme ne de ertelenmiş başına ama biraz önce kamu aydınlatma platformuna bildirildi. 44 milyon 951 binlik sermayesini şirket 314 milyona çıkaracak arkadaşlar. %600 oranında iç kaynaklardan bedelsiz verecek. Bununla ilgili neler yapılması gerekiyorsa SPK başvurusu ve diğer adımları atılması için yönetim kurulu kararı alınmış. Evet, Pınar Süt'ün bugün %7.55 pozitif olduğunu belirtelim. Bütün Pınar şirketlerinde bu bedel sermaye arttırımı kararı var arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Son 5 günde 3.31'lik pozitiflik var. Son bir ayda 4.74 bir negatiflik var hissede. 105 puan 52 haftanın en yüksek değeri 90 şu anda. Son 6 ayda ise %23.34 bir gelir kazanmış. Son bir ayda %97.44 ile yatırımcısı için iyi diyebileceğimiz bir oran tutturmuş. Bugün de şu anda tavana doğru çıkıyor arkadaşlar. Hisse %600 bedel sermaye arttırımı büyük ihtimalle gün sonunda Pınar Süt Mamulleri Sanayi Anonim Şirketi tavan olarak kapatacak gibi gözüküyor. Saat 16.51 itibariyle %8.63 pozitif durumda. Tabi bundan sonra SPK'ya başvuru var. SPK'ya başvurudan sonra oradan gelecek onay ve bu akşam yayınlanması beklenen SPK bülteni yatırımcılar açısından artık oldukça önemli. Birçok şirketin bedelsizliği bekleniyor şu anda SPK'nın masasında. Evet sevgili dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz de bize destek olmaya devam edebilirsiniz. Hepinize sağlıcaklı ve bol kazançlı günler dilerim. Selamlar, saygılar.